Evet, şimdi şu suluk ve ya bir kesin lan. Çalmayın şu kapıyı.
Tamam, açtı.
Evet, şöyle çekelim etrafı.
Sana vereyim, sen al.
Şöyle çekelim etrafı. Evet. Biraz sessiz olun çünkü video. Evet, böyle gördüğünüz gibi etraf. Etraf yani. Burada kaşıklar. Evet, böyle bir şeyler. Video çekiyorum.
Nerede çekiyorsun?
Şimdi bak çekiyorum burada. İyi. Bakın böyle.
Berat abla.
Etraf böyle. Evet, bir buzdolabı da vlog gelsin artık ya. Oha, sodaya bak. Kolalara bak. Bu ne? Kefir mefir. Her şey var. Şöyle yukarıda mezeler bir şeyler var. Her yer kefir dolu. Halam çok sportif. Böyle böyle bir şeyler var benim bilmediğim şekerler mi? Aa, parmağım sıkıştı. Kapat. Şimdi buzluğu çekeceğim. Buzluk biraz fazla dağınık gibi. Bakın bura etlerin olduğu kısım. Aa, düşüyorum. Oha. Arkadaşlar bir dakika. Oha lan, açılmıyor. Bakın şöyle dondurma, et, met her şey var. O kadar. Şimdi halamınkini de çekeceğim. Halam bunu hak etti.